Evet, Eyşi Tarifler'den herkese selamlar. Bugün yine nefis bir tarifle birlikteyiz. Kıyma dolgulu besamel soslu patlıcan yapacağız arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. İnşallah beğenirsiniz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. Öncelikle üç adet patatesimi soyup dilimleyip bir tepsiye aldım. Daha sonrasında küçük bir kaba üç yemek kaşığı zeytinyağı ve biraz tuz ekledim. Patlıcanlarımın ön ve arka taraflarına yağdan sürelim ve önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında patlıcanlarımız yumuşayana kadar pişirelim. Bu sırada biz de içine koyacağımız kıymamızı hazırlayabiliriz. Bir tavaya iki yüz elli gram kadar kıyma alalım ve üç yemek kaşığı kadar zeytinyağında kavuralım. Kıymamızı iki dakika kadar kavurduktan sonra bir adet doğramış olduğumuz biber ve bir adet soğanı da ekleyip tekrar kavuralım. Görüntüsüyle de tadıyla da gerçekten nefis oluyor. Davet sofralarınızda da severek yapacağınıza emin olduğum bir tarif. Evet, biber ve soğanlar hafif öldükten sonra bir yemek kaşığı salçayı ve baharatları da ekleyip tekrar kavuralım. Kavurduğumuz kıymamıza daha sonra yarım su bardağı kadar ılık suyumuzu da ekleyelim ve tekrar karıştırdıktan sonra kıymamız hazır. Çok fazla uğraşmadan aslında kısa bir sürede ana yemeğimiz hazır oluyor. Gelelim besamel sosumuzu yapmaya. Ben besamel sosunu çok sevdiğim için yoğun kullandım. Ölçüleri düşürerek daha az besamel de kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığını erittikten sonra iki yemek kaşığı unu da ekleyip kavuralım. Kavurduğumuz unumuza iki su bardağı da süt ekleyip tekrar karıştıralım. En son olarak tuz ve karabiberini de ekledikten sonra besamel sosumuz da hazır. Çok kısa bir sürede besamel sosumu da hazırladım. Görebildiğiniz gibi kıvamı da muhteşem oldu. Evet, bu sırada patlıcanlarım da pişti. Fırından çıkarttım ve çay kaşığı yardımıyla iç kısımlarını bastırıyorum. Evet, şimdi patlıcanlarımın iç kısmına önce kıymamızı, daha sonra besamel sosumuzu yerleştirelim. Son olarak da besamel sosumuzun üzerine kaşar peynirlerini koyalım. Fırına vermeden önce bir kapta bir sıcak suya bir yemek kaşığı salça ekleyelim. Salçayı erittikten sonra sosumuzu tepsiye dökelim.
Ben fırına verdikten sonra aklıma geldi arkadaşlar ve fırını açıp kaşar peynirlerimin üzerine hafif süs biberi ekledim. Böylelikle görünümü çok daha güzel oldu. Siz patlıcanları fırına vermeden kaşar peynirlerin üzerine hafif süs biberi dökerseniz siz de bu görüntüyü elde edersiniz. Yemeğim çok güzel pişti. Sadece görüntüsü değil, tadı da nefis. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.